Arkadaşlar, bugün arkadaşımla birlikte
Forma savaşları.
Evet, Fenerbahçe forması yapacağız. Hadi o zaman geçelim. Ama geçmeden önce ilk önce bir şarkımızı söyleyelim.
Sarı ve lacivert boyadık her yeri. 20 yıl yenemedin aslanım Feneri. Sarı ve lacivert boyadık her yeri. 20 yıl yenemedin aslanım Feneri. 4 yıldız var bizde, 5 yıldız var. Sizin kalede Muslera, bizimkinde Panter var. Avrupa kupan almazsa konuşamazlar. Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan.
Yeah. Şimdi
MC Yıkık.
Hadi geçelim ama geçmeden önce video like atmayı, abone olmayı, bilmeyi unutmayın. Hadi o zaman let's go.
Let's go Papacho.
Şimdi mavi. Lan ne ara mavi aldın sen ya?
<laughs> Dur bir boyayayım.
Tamam.
Sonra sana vereceğim.
Ben o zaman
İki satır boyayayım, sonra sana vereceğim.
İki satır.
Evet. Hani Sarı lacivert oluyor ya.
Ne? Neden iki satır?
Çünkü iki satır oluyor. Bak.
Ha tamam, neden iki satır?
Onu formanın yapımcısına soracağım. Canım. Ha, baby. Tamam. Şu çizgiyi çekeyim.
Gel kule.
Alabilir miyim?
Dur ya, daha bir şey yapmadım.
<laughs> Hızlıyım. Fenerbahçeliyim. Adamı sokarım. Şunu abi bir yer
Vardı, sarıya boyamıyoruz. Çünkü bu kağıt zaten sarı.
Aynen. Johnny aynen.
Yani bir daha yorulmamıza gerek yok. Değil mi Johnny?
Aynen Johnny. Kabaco.
Johnny, Johnny. Senin gidi Johnny.
Johnny Goni. Alayım.
Dur. Aa! Bir dur ya.
Hoş geldin ya.
Tamam, şimdi al, alabilirsin. Bebek gibi ağlama artık, tamam.
Ben bebek değilim.
Evet biliyorum.
Bebekler Galatasaraylılar baba.
10 numara. Arda Güler.
Ben de 10 numara yapacağım ama başka biri.
Oha, başka biri 10 numara olur mu?
Eskiden başka biri 10 numaraydı.
Hı.
Hatta başka birini yapacağım.
Ya fark etmez ki.
Şimdi ben adını da yazacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arda'yı yazacağım.
Ben ise ne yapacağım? Kanka.
Efendim.
Siyah var mı? Çıkın lan.
Arkadaşlar ben Arda yazdım, o Güler yazmadım. Çünkü ben Arda yazmak istedim tek arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yılların efsanesi Fenerbahçe'nin efsanesini yapıyorum baba.
Şimdi arkadaşlar
herhalde tahmin etmişsinizdir eski yılları izleyenler, ben babamdan öğrendim.
Arkadaşlar ben arkadaşımın kullanmış.
Arkadaşlar çok önemliydi. Yemin ediyorum çok önemliydi.
Size tek başıma söyleyeceğim. O da gizli bir yerde söyleyeceğim. Belki dışarıda söylerim.
Yok yok. Aha. Ye bobo. Cici.
Hop, çizgileri daha belirli olsun diye şey yapıyorum. Vallahi hey, hey, hey. Arda Güler. Bakın buraya da Arda yazdım. Şuraya Arda.
Ya tamam anladık lan.
Ne?
Arkadaşlar yılların efsanesi Alex de Souza.
Ya Ömerciğim ilk önce formaları gösterelim de ondan sonra şey yaparız. Yani adlarını söyleriz. Arkadaşlar benimki bu Arda'nın forması.
Arkadaşlar benimki.
Bu arada arkadaşlar böyle baktığına şey yapmayın, ters gözüküyor kameraya gösteriyor.
Terste okuyunca Arda olduğunu anlayacağınız.
Hı hı. Şimdi arkadaşımın
ve benimki Alex de Souza. 7 numara.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ki arkadaşımın mı güzel oldu yoksa benim mi? Yorumlara yazın. Bu arada tekrar söylemeyi istiyorum. Abone olmayı, bilmeyi açmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyoruz. Bay bay.
Hayır.
Ne ya?
Önleri yapacağız.
Neyi?
Ön taraflarını yapacağız.
Oğlum ön taraflarını başka bir yerden. Hey bay bay.
Hayır.
Ön taraflarını da yapalım.
Sen yap, ben yapmayayım.
Tamam, o zaman sen bekle.
Tamam.
Tamam. Hadi bay bay.
Oğlum neden bağırıyorsun ama şey ya?
Neyse arkadaşlar, orayı düşünmeyin. Hadi bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar kapatırsa... Hayır.
Şundan alacağım ya.
Ha.
Allah Allah. Ben de neyse burada oturayım. Şeyi bekleyeyim. Ya bağırma artık ya. Kulağımız şey oldu ya. Tamam. Neden bağırıyor hiç bilmiyorum valla. Arkadaşlar neden bu bağırıyor? Ben hiç bilmiyorum valla.
Arkadaşlar çünkü az daha kapatacaktı. Sonra yorumlara yazarsınız neden önünü yapmadınız diye. O yüzden bağırdım canım.
Ya ama illa şeyin önünü de mi yapmamız lazım ya?
Evet.
Neden?
Arkadaşlar siz onu dinlemeyin. Ben zaten önünü yapacağım. Sonra en çok benimkini beğenirsiniz artık.
Yani illa önünü yapmak gerek değil yani. İlla önünü mü yapacağız?
Arkadaşlar benimki bitti. Bitmiş durumda. Fenerbahçe forması önü ve arkası Alex de Souza. Şimdi bunları da şuraya asacağız. Değil mi?
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz. Öpüyoruz. Ay.
Bebeğim.